Peki şu anda HTTP protokolü ile alakalı şöyle ufak bir görsel var. Ben bir yandan da bahsediyor olacağım. Protokollerden bahsedeceğim aslında. Bizim web dünyasında veri transferi için, alışveriş için, veri alışverişi için aslında protokol olarak kullanılan protokol HTTP protokolü. Bunun güvenli, secure olanı da HTTPS protokolü oluyor. Araya sadece bir sertifika katmanı, secure katmanı giriyor. Onun dışında temel protokol transferi bu şekilde devam ediyor. Şimdi protokol dediğimiz şey aslında temelde bir, nasıl söyleyeyim, düzen. Yani bir tarif, bir düzen. Bu protokoller de aslında bu işin standartını koymak adına geliştirilen yöntemler. Farklı protokoller var, farklı işler için. Her cihazın kendi arasında haberleştiği farklı protokoller var zaten. Ama bizim web dünyasında HTTP protokolüyle haberleşme sağlanıyor. Tarayıcılar da bunu destekler nitelikte. HTTP protokolünde kabaca nasıl bir yapı var diye bakacak olursak, şuradaki şemasal gösterimi, metot kısmı, boşluk, URL kısmı, boşluk, versiyon bilgisi, header alanları şu bölüm, header'lar, header ismi, header değeri, arada bir tane bir boşluk satırı ve bizim body kısmımız. Temelde HTTP protokolü bu şekilde şemasal bir yapıya sahip request bölümü. Bir de bunun response bölümü var. Versiyon kısmı var. Yine bir boşluk var. Status code değeri var. Yine bir boşluk var. Burada da bir nasıl söyleyeyim, bu status kodun metinsel özet kısmı var. Yine benzer şekilde bir header alanı var. Header field bölümü var. Header satır kısmı var. Yine bir boşluk ve entry body dediğimiz bir giriş body kısmı. Bunu şimdi reale almaya çalışırsak ne olur? Mesela bir request yapıldığında arka planda şöyle bir doküman oluşur aslında. Bu dokümanda da satır satır bilgiler yer alır.
Bu satır satır yer alan bilgilerde şuradaki şemadaki ifade edilen değerlerin aslında karşılıklarına bakacağız şu anda. Bunlar da nelerdir? Mesela metot demiştik, get. HTTP metotları vardır. Get, post en sık kullanılan metotlardır. Get metodu URL kısmı, URL bilgisi ve HTTP versiyon. HTTP 1, 2, 3. 3 tane versiyon var. Şu anda en sık 1 kullanılıyor. 2'nin ve 3'ün kendine has farklılıklar var ama temel bunun üstüne oturtuldu. Host buradakilerde header bölümleri. Host değeri, accept gibi header alanlarının bulunduğu alan somut olarak gösteriliyor. Ve bir tane boşluk konduktan sonra da burada da gördüğünüz gibi bir mesaj body'si var. Bu da bizim aslında request yaparken gönderdiğimiz data bilgisine karşılık geliyor. Bu bir query yazım şekli. Buraya JSON koyabilirsin. Farklı veri modelleri olarak, text alan olarak şu şekilde gönderiliyor. Buna karşılık gelen de request'e karşılık gelen bir tane response dokümanım var. Bu response dokümanı da aynı request'te olduğu gibi satır satır bilgiler yer alıyor. Burada da yine versiyon kısmı, status kodu, status kodları 100 ile 500 arasında olması lazım, yanlış hatırlamıyorsam ve her birinin bir anlamı var. 200 başarılı, 404 mesela not found, bulunamadı, 500 server hatası gibi, 401 işte yetki hatası, 403 erişim hatası, 400 işte request hatası, parametre hatası diyebiliriz. Bu bilgiler ışığında bizim yaptığımız request doküman isteğiyle request isteğindeki gönderilen dokümandaki bilgilerle response doküman bilgileri bize cevap olarak gelir. Ve burada nitekim böyle bir şey gönderdiğinde burada yine header'larla işte tarihini, bu cevabı veren sunucunun bilgisi gibi bir takım bilgiler de döner. Ve bu bilgiler ışığında mesela body kısmında da H1 gördüğünüz gibi ve bir önceki eğitimde bahsettiğim aslında tarayıcı ne iş yapar sorusunun cevabı ortaya çıkıyor. Tarayıcı da bunu alıyor. Nitekim HTTP dokümanını okuyordu diyorduk. Temelde HTTP dokümanlarını transfer ediyor gibi düşünebilirsin ama burada transfer edilen dokümanların çeşidi content type'a göre şekillenebilir. Content type'a göre örneğin tarayıcılar açtığı dokümanın ne olduğunu bilir ve buna göre işlem yapar.
Şöyle bir genel çerçeveden baktığımızda HTTP noktasına bir tık daha özel seviyesinde inmeye çalışırsak HTTP transfer sağlıyor dedik ve kendi başına bir şema yapısı var dedik. Peki bu şema yapısı bunu ele alan yazılım uygulama tarafından anlam kazanır. Bunu mesela web tarayıcısına verdiğinde anlamlı olur. Sen bunu web server'ına verdiğinde, HTTP server'ına verdiğinde ve arka planda biz şu anda mesela diyoruz ya bir API servisi yazacağız, bir dinlediğimiz route adresi olacak, URL adresi yani. İşte bu URL adresine bize bilgiler gelecek. Bir takım bilgiler gelecek. Bu bilgiler nasıl geliyor? HTTP protokolü ile gelecek. HTTP protokolü nasıl çalışıyor? Kabaca şemasını anlamaya çalışıyoruz şu anda. HTTP protokolü çok şeydir, bu şekilde yani basittir. Versiyon 2'ye göre, 3'e göre çeşitlilikler, farklılıklar olur ama temelde bu yapıdadır. Yani satır satır bilgilerin yer aldığı ve bu bilgilerin konfigürasyonel bilgi gibi düşünülebilir. Header bilgisi var. Cookie bilgisi vesairesi de transfer edilir bu arada. Bir takım bilgilerin diyelim belli başlık sırasına göre belli bir kural çerçevesinde paketlenip iletilmesidir. İşte bu paketlenme standartı aslında bir protokoldür. HTTP'nin özelliği şudur. Sadece bir veri göndermek değildir. HTTP veri gönderen bir protokol değildir. Veri alışverişi yapan bir protokoldür. Aradaki çok önemli bir detaydır bu. Veri göndermek değil, veri alışverişi yapar diye isim verelim. Client tarafından server tarafına bir request gönderilir, yani bir istek gönderilir. Bu istek neticesinde server tarafından da cevap döner. Yani request ve response vardır. Bu request response döngüsü içerisinde bunu kavramamız lazım. Şimdi şuradan devam edecek olursak, bunu bir tık daha görselleştirdiğimiz noktada bizim bir tane web tarayıcımız var. Bu web tarayıcısından Bir istek gönderiliyor. Tarayıcı bunu URL adresine yazdığın değeri, tarayıcının davranışı bu ve protokolü başta yazıyoruz. Bak şu an HTTPS protokolü ama temelinde bu var. Tarayıcıya yazdığım bu adresi az önce bahsettiğim protokol sırasına göre, şemasına göre bir paketleme işlemi yapar. Bu paketleme işlemini yaptıktan sonra bu şu anda application layer, uygulama katmanında yapılan bir operasyondur. Bir önceki derste hatırlarsınız katmanlardan bahsettim genel hatlarıyla. Bir transfer işlemini gerçekleşmesi için katmansal olarak bir yol izlenir dedim. Daha derinlemesine bir katmana detaylara girmemiştim. İşte burada uygulama katmanın HTTP özelinde yine ufak bir detay girişi yapıyorum. Fakat devamında bir katmandan daha bahsedip daha detaya girmeden bu kadarlık şimdilik kafi olacağı bir derinlikte işleyeceğiz bu konuyu. Bu HTTP protokolü paketlendikten sonra hatırlayın layer katmanını. Şuradan göstereyim. Evet. HTTP katmanında paketlendikten sonra nereye geliyorum? Transport yani transfer katmanı. Transfer katmanında karşıma TCP veya TLS şeyse, secure'se yani ufak tefek detaylar diyelim. TCP protokolü de bunu kendi standart şema sırasına göre pakete alıyor. Bu paketleme bir sonraki katmanda bir pakete daha alınıyor. Bir sonraki katmanda ve nihai olarak paket fiziksel katmanda ulaşıyor. Fiziksel katmanda ulaştıktan sonra yine her katman kendi paketleme ölçüsünde eline gelen paketi açıyor. Açıyor, bakıyor. Bir sonraki katmana, yani yukarıdan aşağı gidiyor. Ulaştıktan sonra aşağıdan yukarıya doğru devam ediyor. Bir uygulama katmanından başka bir uygulama katmanına gelene kadar yukarıdan aşağı ve aşağıdan yukarıya doğru devam ediyor. Her katmanda bir paketleme işlemi yapılıyor. Neye göre paketleme işlemi yapılıyor? İşte şurada HTTP için söylüyorum. Şurada görüldüğü gibi şema.
standartlara göre paketleme işlemi yapılıyor. Request olarak bu paketleme işlemi iletiliyor. İletildikten sonra geri dönerken şuraya geldi. Geri dönerken de bu şekilde paketleniyor. Benzer şekilde response objesi oluyor bu sefer. Belgesi, paketi oluyor. Ve benzer yolu geri dönüyor. Temelde katmanların çalışma mekanizması bu şekilde. HTTP paketlendi. TCP kanalı oluşturuldu. Değil mi? Transfer edilecek. TCP kanalının da belli bir standartları var dedik. Örneğin şurada basitçe kutuyla göstermek gerekirse application'dan sonra transfer katmanı, sonra network katmanı, sonra fiziksel katman gibi kabaca bir düzende. Peki TCP katmanının şeması nedir? Detaylara girmeye gerek yok. Kabaca böyle bir şeması var diyebiliriz. Nedir bu? Source port number, destination port number. Yani kaynak, hedef. Bana gelen datanın kaynağı neresi, bunu tutuyor. Bir kutu dediğimiz şey aslında bir data dizilimi. Ve bunlar da kabaca mesela 32 bitlik bölümler. Şu 18 bit, şu 18 bit. 18 bitlik veri tutuyorlar. 18, 18. Bunlar farklılık gösterebilir. Detaylara girmeye gerek yok. Boğulmaya gerek yok. Burada sadece buradaki örneklemem şu. Burada da kendine has bir adresleme var. Checksum mesela. Datanın arada transfer sırasında data bozuldu mu, bozulmadı mı? Ben başta gönderdiğim data düzeni kaynağa ulaştığında yol boyunca bu data kirlendi mi, bozuldu mu, hala sağlam mı değil mi kontrol de edilmesi lazım gibi detaylar da var. Şu an onlara girmeye gerek yok. Kabaca böyle bir data yapısının olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bu data yapısında da bizim HTTP kısmı şuraya denk geliyor. Hani ben paketleniyor demiştim. HTTP paketlendi şunun içinde. Paket alındı. Daha büyük bir kutu düşün. O kutunun içerisine bu sefer. Şöyle kabaca örnek vermeye çalışayım. Bir tane kutu var. Üstünde bilgiler var. Yapıştırdın. Yeni bir kutu aldın önüne. Koydun. O kutuyu kapattın. Onun üstünde de bilgiler yazıyorsun. İşte TCP'nin bakacağı bilgiler gibi düşünülebilir. Yan tarafta bir tık daha şematize edilebiliyor. İşte IP'nin de kendine has burada gördüğünüz gibi Bir daha geldi, kutuladın. Yine bir şeyler yazdın, üstüne yapıştırdın. Yani bu katmanların kendi aralarında protokol olarak, standart olarak baktıkları bir düzen. Bu da veri bit seviyesinde, byte seviyesinde yani işleme ile alakalı bilgiler ve bilgisayar mühendisliği yazılım kursu, sıkıştırılmış yazılım kursu gibi bir şey de adı, yanlış hatırlamıyorum. Yani daha önceki videolarımda da bahsettiğim bir konu bu. Nihayetinde bilgisayar dediğin şey, veri dediğin şey bir elektrik dalgası. Bu elektrik dalgasının karşılık verdiği sinyal, bilgisi vesaire vesaire diye gidiyor. Bit nedir, byte nedir? Bunlar birer elektrik aç kapa konuları vesaire gibi ufak bir hatırlatma yapmış olayım. Yani veri de böyle toparlanıyor. Ve şurada gördüğünüz gibi burada bir HTTP katmanı var. Şurada da TCP katmanı. Bunun da içinde başka bir IP katmanı. Şu da data dediğimiz yer şuradaki, TCP dediğimiz buradaki. Bu da yani bir kutulama. Sonra büyük bir kutu geldiğinde işte tersine gidiyor demiştim. Büyük kutunun üstündeki bilgilere göre kutu açılıyor. Alttakine veriliyor. Alttaki de kendi bildiği bir şey. Onu okuyor, o kutuyu açıyor, veriyor. Açıyor, veriyor. En son ilk başta en küçük olan kutu açıla açıla asıl hedefe ulaştığında orada açılıyor. Ve mesela bu bir serversa, şu an mesela bizim projemiz için ilk paketi yapan tarayıcı ekranı, tarayıcıdan bizim sunucumuza, Node-RED sunucumuza paketlenmiş büyük kutu oluştu. Sunucuya gelene kadar küçüldü. Sunucuda en son bizim elimizde içerideki o küçük paket kalıyor. Ve biz o küçük paketi alıp bir şeyler yapacağız. Ve sonra ne dedik? Response. Bir daha paketleyeceğiz. Bu sefer response olarak paketleyeceğiz. Kutulara koyacağız. Biz bu sefer client tarafına, istemci tarafına göndereceğiz. Yine kutulanacak, kutulanacak, bakılacak, açılacak, edilecek ve tarayıcı için anlamlı olan dizilimde ne demek bu? HTTP protokolü dememizin sebebi HTTP protokolü tarayıcı için anlamlı olan bir protokol. Anladığı için o protokol kullanılıyor. Biz de o protokol üzerinde işlem yapıyoruz. Şimdi protokol kısmım özetle böyle. HTTP var, TCP protokolüm var ve genel transfer, veri transferi modelim de bu.